Akrepler ilk cümle söyleyeceksiniz. Acılara hoşça kal ve herkese teşekkür ediyorum. Çünkü o kadar öğrendiniz ki bu yıl iki bin yirmi beş çok büyük bir dönüm nokta oldu sizin için. Aslında siz üç yıl oldu aynı dönüm nokta içindesiniz ama bu yıl iki bin yirmi beş çok büyük bir dönüm nokta oldu sizin için. Orada siz çok durdunuz ve kesinlikle kesinlikle akrep geçen yıl, akrep bu yıl gibi değil. Hiç değil. Çünkü çok sıkıntılar yaşadı. Çok yalnızlık kendini hissetti. Çok eleştirildi. Çok korktu. Çok kaygılandı. Çok acaba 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 sorular oldu. Akrep hastalandı. Akrep ancak zorla kendine geldi. Şimdi ha yani orta şekerli durum içindesiniz. Sadece çocuklar tarafından veya aile tarafından, yani size ait değil her zamanki gibi. Başka yükler taşıdınız, başka insanlardan sıkıntı aldınız. Şimdi çocuk tarafından, eğitim tarafından veya herhangi mesela aile tarafından, anne tarafından, baba tarafından çok önemli problemler yaşanabilir sağlık tarafından. Çocuk tarafından biraz gitgeller, kararsızlık olabilir. Aile tarafından ama hastalık veya sağlık problemler olabilir. Akrepler ilerlemeye gideceksiniz iş anlamında. Tamam, okey, gezdiniz, gittiniz, geldiniz. Artık oturun. Şimdi artık bir daha çalışmaya devam edin. Akrepler şimdi diyeceksiniz ben iyi ki burada kaldım. İyi ki ben bu insana sahip çıktım. iki üç kişi olacak sizin hayatınızda, diyeceksiniz iyi ki biz bu insanlarla devam ettik. İyi ki bu kadar sıkıntılar oldu ama iyi ki biz buradayız diye çok güzel bir duygu olacak sizin içinizde bu şahıslarla alakalı. Çünkü siz herkese gönderdiniz. Birkaç kişi kaldı sizin hayatınızda. Şimdi akrepler maddi tarafından güzel birikimler ve size güzel bir anahtar bekliyor. altı ay yedi ay içinde çok güzel bir anahtar bekliyor Allah'ın izniyle. Güzel yatırımlar ve maddi tarafından yükseliş görüyorum. Tık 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 tık. Akreplerde her zaman para var. Parasız olmaz akrep. Akrep her zaman illa var. Getirir, yapar, eder, bilmem bir sürü şeyler yapar ve en son parayı getirir. Yeni planlar, iş yapmak için, bir şeyler yapmak için biraz Eylül ayındaki biraz durun. Sonraki ayların enerjileri biraz değerlendirin ama şimdi biraz durun çünkü arınıyorsunuz daha. Yalnızlık duygusu çok içindesiniz. Yani çok hissediyorsunuz yalnızlık hissi. Sağlık tarafından ayakla alakalı bacak ağrısı, bel aşağıdan bel ağrısı ve kök çakra ile alakalı biraz sıkıntılar olabilir. Mesela rahim kadın içi veya rahim tarafından biraz düzensizlik sıkıntılı, kadınsal yani tarafından biraz daha dikkatli olursanız iyi olur. Sizi çok seviyorum. Beni de sevin ve takip edin.